Bu mor formanın çok ilginç bir hikayesi var. Galatasaray Nike ortaklığının en ilginç hikayesine sahip bu forma. Tanıtılmadan önce Galatasaray sözlüğe girilen bir entry. O gün kimse inanmamıştı açıkçası. Biraz uydurma gelmişti hepimize. Bir Nike tasarımcısının berbere gitmesi ve berberde saçını kestirmek üzere berbere gitmiş bir vatandaşın Nike tasarımcısıyla sohbetine dayanan bir hikaye. İşte iç saha formasının geçişli olduğunu söylüyor. Gelecek sezon için beyaz forma geleceğini söylüyor. Bunlar on yedi on sekiz sezonu için. Bu sezonun formalarıyla da ilgili ilginç bir bilgi alıyor kendisinden. Bu sezonun mor forması aslında turkuaz ve mor renklerdeymiş ama iki bin on beş yılında bu berbere gelen tasarımcı arkadaşımız demiş ki Nike Türkiye Design ekibine gelip Galatasaray'a nasıl mavi forma giydiririz? Galatasaray mavi forma giyemez. Bunun üstüne mavi renkte değişikliğe gidilmiş, gri renk eklenmiş. Tabii bu hikaye o zaman kimse inanmadı. Daha sonra yıllar sonra, bundan dört yıl sonra Galatasaray'ın mor mavi forması bir sahibinden ilanında ortaya çıktı. Galatasaray Nike ortaklığının en ilginç forması, en ilginç hikayesi hiç şüphesiz.